Ben şimdi diyorum ya hani ya işte Hollywood yıldızı oradan falan diyen de olacak. Hayır abi.
Aaaa,
Ben Selma
Yok.
buraları atın.
Hoca değilim.
Hayır, canlı yayın ama <laughs> hiçbir şeyden haberi yok.
Ceylan Yalın'ım. Ya hocam ya ben böyleyim hani falan diye bir hani
<laughs> Ben çok uzun süredir.
Zaten Google'a hocam yazınca Ceylan çıkıyor direkt.
<laughs> DM kutuma hiç girmeyelim çünkü DM kutumda gerçekten çok sıra dışı şeyler var.
Herkes var, herkes orada.
<laughs>
Vallahi.
Açacaklar ya.
Sen bu kızın şimdi bacısıyla kaçmadın mı burada? <laughs> Bağlansa yayın öyle. TikTok anamız, Onur babamız. <laughs>
Selam arkadaşlar, Anlatırsam Film Olur Ekstra programından herkese merhabalar. Yeni bir kanalız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Bu haftaki konuğumuz Onur Sermik, Ceylan Yalın. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Şöyle başlayalım. Anlatmak ister misin? Formatımız bu.
Anlatmak ister misin Onur?
Bence anlatmayalım, bilmesinler.
Risk olmaz.
Kapanır, yayının kapanır.
<laughs>
Sektörde şu an oyunculuk yapan fenomen arkadaşlarsınız. Ama fenomenlikten oyunculuğa giden değil, oyunculuk yapıp paylaştıkları videoyla <laughs> fenomenliğe giden.
Biz oyunculuktan fenomenliğe gidiyoruz. Ne yazık ki.
Böyle bir uzun bir serüven var.
Fenomenlikten... Tabii ben konservatuvar mezunu bir oyuncuyum baktığı zaman.
Oyuncuda kalıyoruz falan.
Devlet konservatuvarı, Müşfik Kenter hocamdı falan ama ya hocam videosuyla kitlelere ulaştım.
Evet.
<laughs> Yani ben oyunculuk olarak kariyerimden çok memnundum. Çok güzel gidiyordu ama hiçbir dizi ikinci sezonu görmedi benim oynadığım. Böyle bir problem var.
Arkadaş gusül abdesti almıyor da <laughs> o yüzden bütün diye oynadığı proje.
Evet, yani bunu bak böyle bu rahatlıkla mı konuşuyoruz?
Bu rahatlık.
Evet. Teknik bir arıza nedeniyle Ceylan'ı
Ceylan kalkıp gitmek istedi. <laughs> Sonra.
<laughs> Bu nasıl program?
<laughs> İlk dakika değil mi?
Sen niye harcıyorsun falan diye çekip.
<laughs> stüdyo karıştı burada. Biz
İbrahim Tatlıses gibi girseydim ya.
<laughs>
Sen buradan kovuldun diye. <laughs> Estağfurullah ya.
Ben de Yıldız Tilbe.
Bizi çağırarak büyük hata yaptın. <laughs>
diziler bir sezonu geçmedi dedin de programla ilgili de acaba.
Hayır, estağfurullah. Abi mesela son dizi çok iyiydi. Kitlelere de yayıldı Şampiyon. Ben çok eğleniyordum ama korona morona bilmem ne falan bir sürü şey etki etti ve devam edemedik bazı şeylere.
Bütün dizileri o zaman hızlıca sayalım.
90'lar, Beni Böyle Sev, Hangimiz Sevmedik, Ne Münasebet, Sevdanın Bahçesi, Çocuklar Duymasın, Şampiyon ve Şeref Sözü.
Filmleri sayalım.
15 tane de film vardı. Filmleri sayamam.
O sayamayız o zaman. Ceylan sendeyiz.
Medcezir'le başladı. Aşk ve Mavi, Kalp Atışı, İkizler Memocan, en sonunda Kolej Rüyası'nda işte.
Kolej rüyası tabii son dizimiz, o daha yayınlama ama bir Pamuk Prens var benim başrol oynadım Tamer
O dizi, son dizimiz Kolej Rüyası.
Hı hı.
Karadağlı'yla. En çok benim için farklı olan o. Son başrolüm oldu.
<laughs> Son başı.
İlk ve son başrolüm oldu. Buradan selam olsun Pamuk Prens'e de.
Yunus YouTube'da Onur Sermik diye yazdığın zaman YouTube'daki profilinin en alt bir dakika.
Şimdi ne gerek var bunu konuşmaya? Hayır, burada şimdi bu söylenecek laf mı?
En alt YouTube'da en alt kısımlara şöyle aşağı doğru bir insene bir.
Arkadaşlar burada bana komplo... Ne alakası var şimdi?
Aşağılara bir. <laughs>
Hayır, ne ara, niye oraya girdin şimdi?
Niye en aşağıda şimdi?
En aşağılara inin, Onur'un mizah yeteneğine bir bakın istiyorum ben.
En aşağı en yukarı.
O öğrenci, ben de öğretmen karar.
Ben ondan 6 yaş büyüğüm ama.
Spontane mi gelişti böyle hocam diye girmek?
Tabii ben şimdi bunu gördüm. Of hakikaten yani dedim ki bu ne anasını satayım. Gerçek duygu o. Tamam mı? Dur bir dakika lan falan diye. Ya hocam, hocam falan öyle gelişti.
Aslında şöyle, biz Onur'un çektiği o videodaki o anı anlatayım.
1,5 saniye. Dedi.
Sigara arasındaydık. Biz de o zaman merhaba merhaba Onur'la sadece falan ama Onur çok sette de zaten çok zıppır ve çok eğlenceli bir renkli bir karakter olduğu için herkese çok çabuk şey yapabiliyor. <laughs> Isınabiliyor yani hani.
Tabii hemen.
Karşıma bir kamera uzatıldı yani. Hani direkt şöyle ya hocam ya falan.
Tabii tabii hiçbir şeyden haberi yok. <laughs> Hiçbir şeyden haberi yok.
Ben böyleyim hani falan diye bir telefona bakıyordum galiba değil mi?
<laughs> Evet evet.
Sonra ben de hani bozmadım falan. Ondan sonra biz sadece mizah olarak hani mizah yaptık. Aslında ben Onur'un o videoları paylaşacağından bile bir haber bilmiyordum yani.
Ben evde izlemek için kendime... Yayında mıyız şu an?
Evet, yayındayız, kayıt kesme.
Ha evet, yine teknik arıza.
Kayıttayız. Kayıtta mıyız? <laughs>
Evet. Ama teknik arızaların sebebi de bu adrenalin patlaması yani. Bak.
Tabii ben Ceylan'la ne zaman bir araya gelsem teknik arıza veririm.
Mutlaka.
Her zaman. <laughs>
<laughs> Ya da mutlaka teknik bir arıza yaşıyoruz yani.
Teknik arıza her zaman veririm. Ceylan bu kadar içten güldü ki doğru olduğuna emin <laughs>
<laughs> Bitti, bitti. Bitti, kesiyoruz abi. Hadi toplanın gidelim. Direkt bizi çıkartıyormuş. Tamam abi bitti yani. Bu kadardı falan.
Bitti. Bu nedir ya böyle böyle.
Neyse dur konuyu anlatalım. Ben paylaştıktan sonra ne oldu?
Viral oldu.
Lan ne değişti hayatında o anda bir anda ne değişti?
Patladı yani.
DM kutumdan bahsetsene biraz.
DM kutuma hiç girmeyelim çünkü
Nuri Alço gibi bir adamım ben artık. Ki Nuri Alço'yla da film çektik. Nuri Alço devir teslim yaptı bana ya bayağı.
sana bayrağı teslim etti yani.
Kesinlikle.
Hocam tutunca dediniz ki bu bir seri haline gelsin.
Biz hocam tutunca seri yapmadık. Biz üst üste hocam videolarını çektik aslında.
Eve gidip bir video çektiniz vardı aslında hoca bir alevli onu.
Aynı gün içinde. Ha ondan sonra çektik evet.
Spontane gelişen birkaç video dışında biz sadece bir tane bir çekim yaptık. O da şeydi, özel derse geliyor Onur Sermik.
Evet zaten o en büyük patlayan video oldu.
İşte özel derse geliyor. Orada da ben yine kendi Selma karakterimi kolej rüyasında bu arada. Ben hani kolej rüyasındaki Selma karakterini canlandırdım.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Haberiniz olsun yani ha.
<laughs> Bunu parantez içinde bir verelim.
Ceylan, ha ben Ceylan hoca değilim. Onu demek istiyorum.
Kolej rüyası yayınlanınca ne yapıyoruz? İzliyoruz o zaman.
Merak ediyormuş olabilir.
Bak şu an Türkiye'de İngilizce dersini kimden almak istersiniz diye biri sorsa, bak kralını getirsen yine bu kızı seçerler.
Yorumlarda o var. Biz böyle hoca oldu da biz mi okumadık?
Kralını.
Zaten Google'a hocam yazınca Ceylan çıkıyor direkt.
Ben çok uzun süre geçti. <laughs> Ben bir tane kurs açsam İngilizce, getirsem bunu başına, anasını ağlatırız paranın.
<laughs> Bayağı tutarız. Yani evet. Ama Yunus'cum sorun şu ki İngilizcem çok iyi değil.
Düşünelim bunu.
<laughs>
<laughs>
Şu an ders alıyorum ama çok iyi İngilizcem yok yani.
Önemli olan zaten duygular.
İngilizcen değil. <laughs>
Zaten. <laughs> Yunus arkadaşız bak yapma.
Önemli olan zaten İngilizcen değil.
İngilizce hocası ne ara oldum yani. Diziden dolayı patladım ama şöyle bir kitle de var yani. Gerçekten İngilizce öğretmeni. Bana ciddi ciddi soranlar gerçekten var bu arada.
Ciddi ciddi soruyorlar.
Esprisi falan değil. Esprili olanı da okey.
Ha anladım.
<laughs> Onu da anlıyorsun ama gerçekten ciddi ciddi soranlar da var. Bu da artık psikolojimi olumsuz yönde etkiliyor yani. Hani.
Ceylan ya. Pişman mısın?
Kesinlikle pişman değilim. Bence çok eğlendik.
O zaman kamera şey de pişman değilim ha, aklım hala yapamadıklarım.
Yapamadım. <laughs>
<laughs> Dizi yayınlandıktan sonra tekrardan aynı şey başlayacak, haberin olsun.
O fix.
%100 bunu garanti ediyorum yani.
Fix.
Ceylan'ın girdiği anlarda odak noktası Tamamen Ceylan oluyor. Sen şimdi yönetmen adamsın. Diziyi seyrediyorsun. Dizinin bir senaryosu, akışı, bir sahnesi bilmem nesi var. Böyle ortam sesi sanki kapanıyor, giriyor <laughs> ve ona bakmaya başlıyorsun. Bak yemin ediyorum böyle bir şey yok. Başlayacak, ben sana söyleyeyim.
Sen şimdi ham görüntüleri...
Güzel.
Görüntülerin böyle çok güzel yani. <laughs> Çok güzel görüntüler.
Sonra?
Sonra bak bu esprilerinden ötürü bizim aramızdaki... Sonra savcılıkla uğraşıyoruz. Kesin kesin bir şeyler olmuştur bu programdan sonra oluyor.
Programdan önce sonra.
Sonra öncesi kesin bunlar birlikte kalmışlardır. Kesin bu gerçekten öğretmen öğrenci fanteziydi de.
Soruşturma mı açtılar böyle ilgili bir şey?
Hayır canım, ben açabilirim yani hani.
Yok, Ceylan açacaktı bana. <laughs>
Ama şu an rahatsındır çünkü yeni hocalar aramaya başlamış şöyle bir şey. <laughs>
Tabii.
Evet, hoca değişikliğine gitti ya.
Ben yavaş yavaş
Ne yapalım, istemedi artık yani, durdurmak istedi.
Hep İngilizce İngilizce değil mi? Biraz matematik var mı?
Ona kalsa yani 1,5 sene İngilizceye devam bana kalsa.
biraz fizik falan da gerekiyor.
O durduruyor.
<laughs> Şimdi Selma Hoca'nın giyinişiyle, hareketleriyle falan zaten şey alımlı bir kadın karakterinde yani o haliyle şimdi sette de en böyle bir yani
O engelliyor abi. Yani durduramıyorsun onu yani. Tavrıyla, işte karakteriyle.
Evet, en güzel.
gerçekten.
Lerzan Mutlu, Seda Sayan, Ceylan Yalın.
<laughs>
Yani öyle düşün.
Geleceğin Lerzan Mutlu ve
Tabii.
Ceylan yok.
Aynen.
Seda Sayık'la karışık.
Buradan bak, bu video tutarsa ve izlenirse bu kıza gerçekten bir sabah programı ya da böyle bir evlilik, izdivaç programı %100 yaptırırım.
Bana şöyle bir yakından zoom alsana bir. Ben de şöyle duracağım.
Bak %100 4 rating garanti veriyorum, 16 share.
Ben cazibesi ve çekiciliği olan bir kadından ibaret değilim. Bu sürekli ön plana geliyor.
Bunu öylesine demedik ki, var dedik.
Hayır hayır bak şey muhabbet içinde değil. Aslında dışarıda da bu muhabbet.
Ha, oyunculuğumu geçmesin anlamında söylüyor sanatın.
Abi geçsin istemiyorum.
Televizyon oyunculuğu yapabilmek için ne yazık ki tanınır olmak mecburiyetindesiniz belli bir zamandan sonra. Konservatuvar mezunu ve iyi bir oyuncu olduğumu düşünüyorum. Bunu bana ustalarım Altan Erkekli de söyledi ama şansım yaver gitmedi oynadığım birçok işte. Aytaç Çukur'da oynuyor. Biz beraberdik 90'larda. Aynı takipçiyle 90'lar dizisinden ayrıldık. O Çukur'a girdi. Ben Hangimiz Sevmedi'ye girdim. Hangimiz Sevmedik de çok iyi bir işti. Cengiz Bozkurt, Altan Erkekli, Bülent Şakrak çok iyi bir kadroydu. Çok şey öğrendim. Ama mesela günün sonunda Aytaç 600 bin takipçiyle kapatırken ben 4000 takipçiyle kapatmıştım ve hani aynı çıktığımız yolda Aytaç'ın yolu birazcık daha kolaylaştı.
Doğru.
Benim yolumun dikenleri üstten kalkmadı. Kolej rüyası bize bu anlamda o dikenleri aldı ve önümüzü güzelce açtı. Ceylan'la çektiğimiz videonun sırrı bir şans getirdi. Ha ben yarın başka bir aksiyon dizisinde, Ceylan da öyle, dram dizisinde de oynayacağım.
Hı hı.
Oynayabiliriz, sorun yok. Böyle bir şey yaptık, bu patladı. Evet, TikTok'ta da varım yani, süt döktür falan dediği zaman akla geliyorum yani.
Bir 300 bine yakın takipçi var.
Evet, 300 bine ama ben bundan gocunmuyorum.
Bana süt döktürdü.
Şuna da bakıyorlar. Kaç takipçisi var, neye göre var?
Bakmaz olurlar mı abi?
Oyunculukta bile bakılıyor bu.
Dün bir audition gerekiyordu bir dizi için. Ben bir diziyle anlaştım, şu an söyleyemem.
Kaç takipçisi var?
Gerçekten Instagram'a baktı.
Ölçülüyor.
Okuluna bakmadı yani. Yani çok ünlü yapımcılar da Instagram'ına bakıyor önce.
Bir yerlerini açarak mı bir yerlere gelmeye çalışıyorsun diyen bir kitle de var. Ben 15 yaşımdan beri oyunculuk yapıyorum aslında. Bu ünlü olma, popüliteye sahip olma yolunda değildim. Hiçbir zaman benim gayem de bu olmadı. Bir hedefim vardı, bir idealim, çizdiğim bir yol vardı. O yolda neydi? Tiyatro yapacağım. Tiyatro yaptıktan sonra kamera önünde de Şansımı deneyeceğim. Ama bunlar için ne gerekiyor? Temel oluşturmak gerekiyor. Temelde nedir? Hocalardan, duayenlerden eğitim almak. Oyunculuk sadece kaşından, gözünden, takipçi sayından ibaret değil. Sosyal medyada gerçekten bakıyorlar ve maalesef ki sadece sosyal medyanda bir kitlen varsa biraz daha şansın daha yüksek oluyor. Tiyatro çıkışlı olanlar tiyatroya ilgi duyanlar oluyor. Yine tiyatrocular gidiyor tiyatro oyunlarına da artık.
Doğru.
Şu an dijital bir dünya var, dijital bir nesil var. İnternetten her şey takip edilip ulaşılabiliyor daha kolay bir şekilde. 2012 senesinde Duru Tiyatro, Emre Kınay, Emre Hoca. <laughs> Emre Kınay.
Yakın, evet. Onunla da bir 3 bölüm dizimiz var.
Evet, Emre Kınay, işte Hakan Vanlı, Cem Yanılmaz gibi çok tatlı hocalarım vardı. Onlardan eğitim aldım. Daha sonrasında Akademi 35.5'ta tekrar eğitimimi sürdürmek istedim. O da ben bu hedefimi ne yaparsam bir kat daha, bir basamak daha üstüne atlayabilirim, çıkabilirim. Sanıyorsunuz ki sosyal medyada bir tane videoda patlamış bir insanı kalktılar, oyuncu yaptılar. Öyle bir şey yok. Bu kişinin bir geçmişi var. Ben oramı buramı ya da açıp da ya da <laughs> Onur <laughs> ya da Onur mizahıyla böyle bir algıyı da bence doğru bulmuyorum, katılmıyorum da. Sanata emek veren insanlarız biz. Şu an şu dönemde maalesef ki herkes çok kolay ünlenebiliyor. Ablana da zaten konuştuk çekim arasında dedik yani hani popüler olma artık gerçekten Türkiye'de çok kolay.
Hı hı.
Tanıyanlar beni değil, Ceylan'ın oynadığı bir karakteri aslında gördüler. Bu benim için bir avantaj ve iyi bir şey diye düşünüyorum. Ve demek ki ben işimi iyi yapıyorum veya doğru yoldayım ve Onur'un da aracılığıyla tanındı yani. Bizim daha dizi çıkmadı.
6 bölüm dizi çektik önce, sonra sinema filmini çektik. Sevgili Bilal Kalyoncu'ya da buradan selam olsun, abimiz, yapımcımız.
Şu an ne yapıyorsunuz sanata dair? Beklemede misiniz? <laughs>
TikTok'ta montu çıkar.
Onur TikToker oldu.
Süt dökme. Aynen TikTok.
Baktı ki bizim dizi daha yayınlanmayacak.
Çünkü aynen çok eğleniyorum.
Proje de yok. TikToker'dan devam yani.
Buradan selam olsun bütün süt dökenlere. <laughs> Süt dökmek isteyenlere. Montu çıkarttım.
Sloganını söyler misin bu arada?
Sloganım TikTok anamız, Onur babamız. <laughs>
Herkes artık ünlü ya falan diyor.
Ben seni nereden tanıyorum var bende
Ben seni
Tabii
çok.
nereden tanıyorum?
var. Çukurda oyna diyen de çok
Şurada. Şurada.
<laughs>
var.
Oyna oyna.
Tabii çünkü tamam oynayacağım, şimdi gidiyorum.
Olur diyorum ben, tamam. Teklif geldi de ben değerlendiriyorum.
<laughs> İyi, bugün oynayayım, dur 2 gibi uyanırım. <laughs>
<laughs>
Ya dijital platformu kullanmak lazım çünkü sanat ona döndü.
%100 mecbursun abi. Bir unutulursun.
Mecbur.
Ya muazzam bir rekabet var. Yeni nesil de var. Bitmek bilmeyen bir serüven aslında bu yani.
Herkes çok istiyor. Herkes çok meraklı yani.
Herkes artık oyuncu olmak istiyor.
Kesinlikle. Ve herkes oyunculuk yapabiliyor, oynayabiliyor.
Herkes X birisine sorduğum zaman sanatın ne olduğunu, yani sanat deyince onu bana yaşatması böyle olmalıdır, şöyle olmalıdır diye konuşmam gerekiyor. Birçok şey, birçok saçma zırvalı sanat diye geçindirenler de var.
Ceylan tamam, sakin. Tamam, sakin, sakin. Buradan biraz sonra küfür et, tamam ne olur, reyting düşüyor.
Karışmayın, su, bardak yok mu?
Size karışıyor kardeşim.
Tamam sakin. Tamam ne olur.
Su vuruyor diyor böyle, saksı değilim ben falan diyor.
Sakin ol.
Yani
Sanat içindir.
Sanat sanat için midir?
Aynen.
sanat sanat için.
Şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Sen bu kızın şimdi bacısıyla kaçmadın mı burada? <laughs> Biri bağlansa yayın öyle.
Benim lafımı böldüğü için bence biraz saygısızlaştı Onur Sermik.
Böldü. Özet.
Hayır, burada bana kimse hakaret edemez.
Güzel.
Azarlıyor, bir şey yapmıyor ki, tamam anladık yani.
Ne azarlıyorum kardeşim?
<laughs> Ceylan Yalın bir oyuncudur arkadaşlar.
Azarlamıyorum yani. Ya ondan mı bahsediyor?
Tamam mı? Sanatçıdır, sanatçıdır.
<laughs> Ya ona göre.
Ona göre.
Bu kadar basit değil bu işler diye düşünüyorum yani.
Dışı mizah. Ama bu bizim kolay kolay bizim konuşmamızda da çözülecek bir şey değil.
Hani. Değil değil, bu tartışma konusu da değil aslında.
Yani çünkü bir video atıyor, ünlü oluyor, oyuncu oluyor.
Sadece kendi fikrimi beyan ettim.
Bundan demek istiyorsun.
TikTok'a düştüm. Hayır abi, TikTok'ta şov yapıyorum. O sistemi çökerttim ve oranın bir numarası oldum.
Yok.
Benim bir yeteneğim var. TikTok'ta işe yarıyor. Sen orada değerlendireceğim.
Yok.
Yarın kolej rüyası girdiğinde bir yerde neyse artık orada değerlendireceğim. Anladın mı demek istediğim şey? Öbür türlü evde oturup çok yetenekliyim ama
Evet evet.
İş yok
İş yok.
taş yiyorum evde.
falan.
İş yok.
Hayır abi.
Taş yiyorum olmaz.
Yok bir şey yok.
Üretmen lazım. Üretmek gerekiyor.
Üretmek.
Oturup beklemekle zaten olmuyor bu iş.
Aynen öyle. Sen söyleyeceksin onu.
O DM kutularını bir dökelim hemen izleyicimizin önünde.
Hadi canım.
O kadar seninkinde değil. <laughs>
<laughs> Son gelen
Dökelim, yayınlanamaz zaten. Var mısın?
Son DM.
Instagram.
Yüreğin yetiyor mu yapmaya?
Açalım mı?
Son gelene bakıyorum.
Son gelen Instagram'da son gelen DM.
Üzerinde de polis üniforması vardı. Abi şaka gibi ya. Rüyamda seni gördüm. Vay. <laughs> Bir altında ne yazıyor?
<laughs>
Reis senin şu İngilizce hocanın mistası yok mu? <laughs>
İnsanın dediklerini çok ciddiye almamak lazım. Herkes kendi başındaki kele baksın. Sonra bu ne, bu ne güzel.
Yani ben tiyatro oyunu yazdım Aşk Bu Mu diye. 5 sene falan oynadığı oyun. Kitabını da yazdım sonra, bunu bilmiyor onlar. O oyun oynamaya devam ediyor. Şöyle devam ediyor. Televizyon için ve internet için çekim yapılıyor artık, tiyatrolar kapandığı için onu çekiyorlar şu anda.
Hı hı.
Onun dışında bir dijital ayrı bir dizim var benim. O başlayacak. Ve koleji bekliyoruz şu anda. Aslında yaptığımız bu.
Sense.
Kolej benim için kariyerimdeki kırılma noktası olacağını düşünüyorum yayınlandıktan sonra.
Tatlı insanlarla çalıştım.
Can Sarcan da çektik beraber. Hani Can da arkadaşımız. Evet, Can'a çok
Can Sarcan, evet.
Evet, selamlar Can abi.
selam olsun. Can hocam.
Seviyoruz seni ya.
Bak o hep böyle gezer.
Vallahi izlersin.
Evet.
O hep böyledir.
<laughs> Çok tatlı biri ya.
Çok biliyorum.
Öğretmenimiz de çok tatlı biri ya. Sette öyle bir yumuşak, öyle bir tatlış, böyle ponçik bir görsen yani. Hani 3 haftada böyle bayağı aktı geçti yani
Tabii tabii.
Evet.
Nişantaşı Üniversitesi'nde.
3 hafta bile sürmedi be.
Ya 3 hafta falan işte yani
16-17 gün aynen.
Güzel.
maksimum. Ha izlerken de siz de çok eğleneceksiniz bu arada ama işte bekleyenler hala bekliyorlar.
Evet.
Biz de bekliyoruz arkadaşlar.
Bir kariyer planlaması olarak yine oyunculuk.
Yani o ana hedef, o bizim hayat, benim işim o artık. Mesleğim oyunculuk, onun da mesleği oyunculuk. Hedefimiz oyunculuk.
Ben de Çukur'un yapımcısından teklif bekliyorum inşallah.
Aynen, burada Yamaç Okur, sevgili Yamaç Okur'a selam olsun.
<laughs> Damla Sönmez'e çok benzettikleri için sürekli sen de oynar mısın Çukur'da abla, oynasana diyorlar.
Evet.
Ben de diyorum ki olur ya oynarım. Yarın zaten sete gidiyorum falan oluyorum yani.
Güzel. Her hafta herkesin bir hayat hikayesini dinliyoruz. Perşembe günleri yayınlanıyor. Bir yarışma yaptık. Hayat hikayelerini dinliyoruz. Değişik bir format. Sürecin sonunda bir kişinin hayatını film yapacağız nasip olursa.
Bunlardan birini. Vay, güzel, çok iyi.
Konuklardan her hafta hayat hikayesi.
Wow.
Diğer formatta sorduğum bir soru var konuklarımıza. Size de sormadan geçmeyeyim dedim. Hayatınız film olsaydı filmin nasıl bir sonla bitmesini isterdiniz?
Yani mutlu sonla. Anlayan anladı buradan selam.
Kim önce, Onur mu ben mi?
Sen başla. Onur Şan Goygoy'a verdi mutlu son.
Ya
<laughs>
ben de tabii ki hayatımın mutlu sonla bitmesi taraftarıyım. Ya Ben dünya çapında tanınmış bir Hollywood yıldızı. Dünya, evet abi, ne var ya, hayal kurmak bedava.
Hollywood yıldızı.
Niye
Olabilir ya.
İlk Bursalı dünya
olmasın bir de yani.
<laughs>
<laughs> Ben Bursalı değilim.
Nerelisiniz bu arada?
neydi?
Evet, ben Karadeniz Orduluyum.
Neresiydi? Karadeniz. İlk Artvinli Hollywood yıldızı.
Ordu. Orduluyum diyor.
Hiç tanımıyorum ben Ceylan'ı.
Artvin ne ya?
Orduluyum diyor.
Nereye aldığım için kızlar karıştı. İlk Ordulu Hollywood starı.
Yok abi, ben ciddi. Şimdi düşündüm yani.
Evet.
Nicolas Cage.
Sorduğun soruya şimdi... Bir dur abi ya.
<laughs> Tamam.
Konuşturma da kızı kardeşim, bu nedir?
Bunu... Niyeti kötü bunun.
Bunu.
Tamam hadi konuştuk.
Tabii tabii. Teşekkür ederim Onur Sermik, bana söz hakkı verdiğin için.
<laughs>
Abi cevap ver, bir şey söylüyorum hemen
Lütfen ya.
Hadi tam mutlu sonunu anlat.
goy goyuna vuruyor.
Tamam.
Lütfen bir olarak.
Nasıl ciddi olarak söylüyorum, gerçekten dünya çapında tanınmış ve beni tanıyan insanlara çok bir şeyler iz bırakıp gitmek isterim yani bu hayattan. Hayatım sonlanacaksa bile unutulmak istemem, unutulmamak isterim. İstersen bu olur olmaz diye bir şey yok yani gerçekten.
Aynen.
Olmuyorsa o zaman diyeceksin ki vardır Allah'ın bir bildiği. Asla pes etme veya vazgeçme. Pes etme, olumsuz.
Çabalamayı bırakma.
Çabalamayı bırakma.
Yes.
Ben şimdi diyorum yani ya işte Hollywood yıldızı.
Aa,
Ben Selma
Ya.
buraları atın.
Hoca değilim.
Hayır.
Ceylan Yalın'ım.
Canlı yayın ama da böyle konuşulacaksa ben
Bir saniye.
Ya.
kalkar giderim abi, ben durmam.
Onur Sermik yayını terk etti.
Gerçekten durmam.
Hadi çık gidelim.
Asla durmam.
<laughs> Böyle abi yani.
Bu nasıl
Hani
Öyle öyle kesinlikle.
konuşma tarzı? Yayında değil miyiz abi?
Ya.
kesinlikle yani. Ben Ceylan Yalın'ım. Ben oyuncuyum ve oyun...
Hı hı.
Şimdi
<laughs>
Ne? Yani hani ben şunu yapacağım, alacağım yani.
öyle diyecek sandım. Ben Ceylan Yalın'ım, siz burada.
Ben
Diyorum.
Bu serbest mi?
bipleyeceğim orayı.
Gidersen bipleyeceğim mi?
Bipleyeceğim.
Dedim çünkü bip mi burası?
<laughs> Bip şu an, bip duyuyorlar izleyiciler.
<laughs> Evet bir.
Bip mi?
Yani eklemek istediğiniz bir şey varsa yani bu
Yani çok teşekkür ederiz bizi çağırdığın için bence. Güzel, keyif aldığımı düşünüyorum. Eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Instagram'dan da takip edin bizi. Onur Sermik ve Ceylan Yalın. Ayrı ayrı sayfalarımız bu arada.
Aynen.
Beraber kullanmıyoruz.
Hemen göster.
<laughs> Daha iyi. Sol el sağ kötü çünkü.
Göster hemen. <laughs> Oraya sizin Instagram şeylerinizi koyuyorum.
Onur Sermik.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Her konuğuma gala davetiyesi veriyorum.
Aha.
Vay süper.
Güzel bir hatıra.
Eyvallah.
Filmimizin afişi var. Bizi hatırlarsınız.
Kabusların bitmesi için uyanmak gerekir. Peki ya gerçekler daha korkunçsa? Aa.
Çok teşekkür ederim. Orada olacağım Yunus.
İnşallah bekliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Cinsiz bir film bu arada. Cin yok.
O zaman izlemem.
Ay, ay ne olur
Cin yok.
Tövbe
gerçekten mi? Ay,
Cin yok.
estağfurullah, tövbe selamet.
yani bezdik.
Kablen lan öyle bir kere ayak şunu şimdi.
Vallahi billahi bezdik yani.
Tövbe de kızlar bize görecekler.
Hayır abi, korku filmin deyince akla neden hep cin geliyor?
Tövbe.
Yeter, kusacağız, bayıldık ya.
Ya nereden girdik?
Halkın sesi olarak şu an söylüyorum bunu. Yorulduk, sıkıldık be, cin min min bitti abi.
Burada ne var?
Bir sürpriz.
Spoiler vermeyelim.
Spoiler vermeyeyim. Dram, gerilim, suç, gizem barındıran değişik bir korku filmi. Bu arada ben cinli film yönetmeni olarak cinsiz bir film çektiğim için o yüzden hani izleyenler cinli film zannediyor.
<laughs> Sen de o serüvene katıl.
Sizin YouTube kanalı var mı? Onları da ekleyebilirim.
Bizim var Kafa İşler, Onur Sermik YouTube kanalımız.
Benim yok.
Hemen aşağıya.
Kafa nerede? <laughs> Kafa İşler.
Kafa İşler.
Kafa İşler'e abone olun arkadaşlar YouTube kanalımıza. Sizin YouTube kanalınızdayız.
Evet. Bizim kanalımıza da abone olup desteklerseniz memnun oluruz. Yeni bir kanalız. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Başka bir zamanda, başka bir bölümde görüşmek üzere. Keselim.